Mental Doz'a hoş geldin. Bu podcast'te altyazı var. Böylece daha rahat takip edebilir ve fikirleri kendi hızında sindirebilirsin. Hazırsan başlayalım.
Bana biraz zamanını ver, zayıflığını sileceğim. Bunu sana motivasyon vereceğim için değil, kulaklarını boş ilham sözleriyle dolduracağım için değil, zayıflık dediğin şeyin gerçekte ne olduğunu göreceğin için yapacağım. Bir illüzyon, bir anlatı, kendine o kadar çok söylediğin bir yalanlar sistemi ki, onları kişiliğin sanmaya başlamışsın. Ve eğer dikkatlice dinlemeye istekliysen, rahatsızlığa katlanıp Nietzsche'nin senin sakladığın yanlarına konuşmasına izin verirsen, içinde bir şey kırılacak. Ve onun yerine gelen şey, senin daha iyi bir versiyonun olmayacak. O, her zaman orada olan, zayıflığın altında gömülü, sen onu korumayı bıraktığın anı bekleyen versiyonun olacak. Açık olalım. Nietzsche, zayıfları teselli etmeye inanmazdı. O, kırılganlar, hassaslar ya da sürekli endişeli olanlar için yazmadı. O, hayatın şiddetiyle gözleri açık bir şekilde yüzleşmeye hazır olanlar, kendilerine yalan söylemekten yorulanlar, hiçbir şeyin gelip onları kurtarmayacağını fark edenler ve sonunda beklemeyi bırakmaya karar verenler için yazdı. Ve eğer o noktaya geldiysen, korkudan, pasiflikten, özürlerden, seni görünmezliğe yumuşatan duygusal şişkinlikten bıktıysan, bu senin dönüşümün değil, başlangıcındır. Senin geri dönüşün. Çünkü güç asla dışarıda değildi. Sadece kendine güvensizlik, toplumsal eğitim ve konfor bağımlılığı katmanlarının altında gömülüydü. O halde bir soruyla başlayalım. Zayıf olmak ne demektir? Çoğu insan zayıflığın çok fazla ağlamak, fiziksel olarak küçük olmak ya da disiplinsiz olmak olduğunu düşünür. Ama Nietzsche sana bunun aksini söylerdi. Zayıflık duygusal ifade değildir. Zayıflık duygusal teslimiyettir. Zayıflık izin istemektir. Zayıflık, onayını kendini bile anlamayan insanlara devretmektir. Zayıflık, gerçeğin yerine huzuru seçmektir. Zayıflık, sadece yargılanmaktan kaçınmak için ne istediğin konusunda yalan söylemektir. Zayıflık, tembelliğine özbakım, korkuna alçak gönüllülük, güvensizliğine ise empati demektir. Zayıflık, gücün yokluğu değildir. Kendine ihanetin varlığıdır.
Ve işte acımasız gerçek. Modern dünya seni zayıf yapmak için inşa edildi. Aldığın eğitim itaat etmeyi öğretti. Kültürün uyum sağlaman için seni eğitti.
Kendini algılama ve yanılsamalar. Nietzsche'nin zayıflığın bir illüzyon olduğunu söylemesi, bilişsel çarpıtmalar konusunu gündeme getirir. Psikolojide bu, kendini sabote etme veya sürekli olumsuz iç diyalog olarak bilinir. Zihin, tekrar eden olumsuz inançları o kadar sık tekrarlar ki kişi bunları gerçek kişiliği sanır. Bunu fark etmek ilk büyük özgürleşme adımıdır.
Medyan, farkındalık kılığında çaresizliği sana sunuyor. Ve seni sevdiklerini söyleyen insanlar bile birçoğu senin yumuşaklığından, sessizliğinden, tereddütünden faydalanıyor. Bu yüzden bunu teşvik ediyorlar. Fedakarlığını övüyorlar. Pasifliğini ödüllendiriyorlar. Kendini tutmanı alkışlıyorlar. Bunu senin iyiliğin için değil, seni küçük, öngörülebilir, bağımlı ve en kötüsü de unutulabilir tuttuğu için yapıyorlar. Nietzsche bunu gördü. Toplumun seni evcilleştirilmiş bir versiyonuna dönüştürme biçimini gördü ve şöyle dedi. Birey, her zaman kabile tarafından ezilmemek için mücadele etmek zorunda kalmıştır. Burada fiziksel bir mücadeleyi kastetmiyordu. Psikolojik bir mücadeleyi kastediyordu. Dünya içgüdülerini köreltmeni isterken, onlara sadık kalma mücadelesini, tehlikeli kalma mücadelesini şiddetli ya da kaotik değil, ama tehlikeli seni kibar, düzgün ve itaatkar görmek isteyen bir dünyada tehlikeli kalabilmeyi. Ve bu yüzden zayıflığını silmenin ilk adımı, zayıflığı iyilikle karıştıracak şekilde eğitildiğini anlamaktır. Hayır demenin kaba olduğunu, sınırlarını belirlemenin bencilce olduğunu, kendini seçmenin narsisizm olduğunu sanmaya başladın. Ama Nietzsche bunu tamamen tersine çevirir. O, seni çekici, saygı duyulan, unutulmaz kılan gerçek gücün, kitlesel düşünceyi reddetmekten, güvenliği reddetmekten, beğenilme ihtiyacını reddetmekten geldiğini söyler. O halde sana sorayım, beğenilme ihtiyacın olmadan sen kimsin? Hipotetik olarak değil, gerçekten. Filtrelerini kaldır. Kendini düzenlemeyi bırak. Kimsenin senden kibar, uyumlu, alçak gönüllü, pasif olmanı beklemediği bir dünyada kim olurdun? Ne söylerdin? Ne talep ederdin?
Nelerden vazgeçerdin? Çoğu insan buna cevap veremez. Çünkü tüm kimliklerini tepkiler üzerine, geri bildirimler üzerine inşa etmişlerdir. Bir benlikleri yoktur. Uyum sağlamak, hayatta kalmak için şekillendirilmiş bir maskeleri, bir kişilikleri vardır. Ve Nietzsche bundan nefret ederdi. Bunu insan ruhunun ölümü olarak görürdü. Çünkü tehlikeli olmayı bıraktığın anda, gerçeğini filtrelemeye başladığın anda bir sisteme uymak. Gücünden zaten vazgeçtin ama bunu zaten hissediyorsun, değil mi? O sessiz öfke, için için kaynayan hayal kırıklığı, uykuyla geçmeyen o yorgunluk. Bu tükenmişlik değil. Bu, zayıflığın bedeli. Yüzeyde, her şey düzgün görünsün diye derin içgüdülerini susturarak yaşamanın bedeli.
Sosyal onay bağımlılığı. Metinde geçen başkalarının beğenisine ihtiyacın yok vurgusu psikolojide onay bağımlılığı olarak adlandırılır. Araştırmalar sürekli sosyal onay arayan bireylerin daha fazla stres ve kaygı yaşadığını gösteriyor. Bu bağı koparmak öz saygıyı kalıcı şekilde yükseltir.
Şimdi Nietzsche sana ne derdi? İşte bu, yumuşak olmak için doğmadın. Her şeye tahammül etmek için doğmadın. Birisi kaşını kaldırdığında hemen geri adım atmak için doğmadın. Sen daha keskin, daha ilkel bir şeyi temsil etmek için doğdun. Kaotik değil, sarsılmaz, düşüncesiz değil, dokunulmaz ve kendini zayıf hissetmenin sebebi bu yanını o kadar uzun süre inkar ettin ki onun hiç var olmadığını düşünmeye başladın. Ama vardı, hala var ve şimdi onu ortaya çıkaracağız. Alışkanlıklarından bahsedelim çünkü zayıflık rutinde yaşar. İradeni yavaşça çürüten, seni iyi olduğuna inandıran ince günlük ritüellerde. Nietzsche şöyle demişti: kendine itaat edemeyen başkası tarafından yönetilir. Uyanırsın ve hemen telefonuna bakarsın. Daha şimdiden kaybettin. Telefonlar kötü olduğu için değil, günü sahiplenmediğin için. Onu teslim ettin. Kaydırırsın, karşılaştırırsın, kıskanırsın ve sonra bunu mantığa büründürürsün. Bunun zararsız olduğunu söylersin ama her seferinde üretmeden önce tepki verdiğinde egemenlik kasını zayıflatırsın.
Duygusal olarak gevşersin. Keskinliğini kaybedersin, kontrolü kaybedersin. O halde bunu değiştirelim. Sabahlarına sahip çıkmaya başla. Bir ekrana bakmadan önce duruşunu kontrol et. Nefesini kontrol et. Kendine önce bir tüketici olmadığını hatırlat. Sen bir yaratıcısın, bir inşa edensin, bir stratejistsin ve enerjin gözlerini açtığın anda algoritmalara sunulmaz. Sırada konuşma var. Zayıflık kelimelerinde ortaya çıkar, İnsanları rahat ettirmek için kendini nasıl yumuşattığında, tehdit altında hissetmesinler diye, nasıl alçak sesle konuştuğunda, bildiğin halde bilmiyorum dediğinde ve özür gerektirmeyen şeyler için özür dilediğinde gücünü sızdırıyorsun. Ve bunu hissedebiliyorlar. Bu yüzden seni dinlemiyorlar. Bu yüzden sözünü kesiyorlar. Bu yüzden seni küçümsüyorlar. Nietzsche fısıldamazdı. Ateşle yazardı ve senin de aynısını yapmanı beklerdi. Yüksek sesli olmak için değil, net olmak için. Netlik bir güçtür. Netlik insanları duraklatır, onları sana yaklaştırır ve eğer varlığın henüz bunu yapmıyorsa, üzerinde çalışman gereken şeyler var demektir. Çünkü bozuk olduğun için değil, saklandığın için saklanmayı bırak. Fikirlerinin arkasında dur. Onları net bir şekilde söyle. Açıklama yapma. Konuşmandan sonraki sessizliğin ağırlık taşımasına izin ver. Çoğu insan sessizlikten korkar. Sen korkmayacaksın. Çünkü sessizlik gerilim demektir ve gerilim saygının nasıl kazanıldığını gösterir. Şimdi duygudan bahsedelim. Güçlü olmanın hiçbir şey hissetmemek olduğunu sanıyorsun. Bu yanlış. Bu bir işlev bozukluğudur. Nietzsche duygusal hissizliği değil, duygusal hakimiyeti öğretti. Bu, her şeyi hissedebileceğin ve yine de eylemini seçebileceğin anlamına gelir. Tepki vermezsin, karşılık verirsin. Biri sana saygısızlık ettiğinde patlamazsın, peşinden gitmezsin, kendini savunmazsın. Sadece bakarsın, beklersin. Ve harekete geçtiğinde bu hesaplıdır, tamdır, cerrahi bir hassasiyettedir. İşte bu güçtür. Zayıflık, farkındalık olmadan duygudur. Güç ise kontrol altındaki duygudur. Bu yüzden ben sadece duygusal bir insanım demeyi bırak.
Bu bir yalan. Sen sadece disiplinsizsin ve disiplin soğuk değildir, nettir. O kesindir. Bu, bir çöküşte ağlamakla bir amaç uğruna ağlamak arasındaki farktır. İlki seni bir kurban yapar. İkincisi ise seni insan yapar. Ve kurbanlardan bahsetmişken Nietzsche onlardan nefret ederdi. O, kurban olmanın modern kölelik biçimi olduğuna inanırdı. Fiziksel kölelik değil, psikolojik kölelik. Suçlama ihtiyacı, kurtarılmayı beklemek, durgunluğu travmayla haklı çıkarmak. Acıyı inkar etmedi, pasifliği inkar etti. Yani yapman gereken şey şu: hikayeni bir trajedi gibi anlatmayı bırakıyorsun. Hikayeni bir trajedi gibi anlatmayı bırakıyorsun. Travmalarını kimliğin gibi tekrar etmeyi bırakıyorsun. Acını başkalarının sempatisini kazanmak için bir silah olarak kullanmayı bırakıyorsun. Onu çeliğe dönüştürmeye başlıyorsun. Çünkü gerçek şu ki, gerçek. Kimse başına ne geldiğini umursamıyor, gerçekten umursamıyor. İnsanlar tüm bunlara rağmen neye dönüştüğüne önem verirler ve eğer geçilmez, rafine, sessiz ama sarsılmaz birine dönüşebilirsen, geçmişin bir körük olur ve yaraların zırhın haline gelir. Nietzsche şöyle demiştir: yaşamak için bir nedeni olan hemen her nasıla katlanabilir. Ama işin sırrı şu: senin nedenin bulunmaz, seçilir. Onu beklemezsin, ona karar verirsin. Onu günlerine kazırsın ve bunu yaptığın anda zayıflık çözülmeye başlar. Çünkü yönünü bildiğinde dikkat dağıtıcılar ölür, dram kaybolur, şüphe bir gürültüye dönüşür ve zayıflık etkisini kaybeder. O halde karar ver. Şimdi karar ver. Kime hizmet ediyorsun? Ne inşa ediyorsun? Neyi koruyorsun? Bir gün daha neye asla tahammül etmeyeceksin? Onu gerçek yap, yazılı hale getir ve tartışılmaz kıl. Çünkü eğer yapmazsan, eğer bir neden seçmezsen, dünya sana bir neden atayacak ve bu neden zayıf olacak. Yumuşak olacak. Seni itaatkar, yoksul ve unutulabilir tutacak.
Ama bu artık senin kaderin değil. Çünkü bu iş bittiğinde artık aynı kişi olmayacaksın. Ve şimdi daha da derine ineceğiz. Bilinçaltınla yüzleşeceğiz. Seni esir eden alışkanlıkları parçalayacağız ve seni asla onarılmaya ihtiyaç duymamış, sadece serbest bırakılması gereken o halinle yeniden tanıştırmanın son sürecine başlayacağız. Buraya kadar geldin. Bu tek bir anlama gelir. Sen diğerleri gibi değilsin. Çünkü çoğu insan birisi zayıf noktasına dokunduğunda yerinde duramaz. Çoğu insan irkilir. Tıklayıp uzaklaşıyorlar. Bir dopamin vuruşunun daha peşindeler. Bunu zaten biliyormuş gibi yapıyorlar. Peki ya sen? Hala buradasın ve bu, içindeki bir şeyin uyanmaya başladığı anlamına geliyor. Eski bir şey, çiğ bir şey, gömülü bir şey. Nietzsche yalnızca iktidar hakkında yazmadı. Erkeklerin neden korktuğunu yazmış. Zayıflığın sadece fiziksel veya zihinsel olmadığını, varoluşsal olduğunu biliyordu. Kabul ettiğiniz hikayelerde kök salmış. Miras aldığın tanımlar. Korkunun ne olduğunu bile bilmeden önce korkuyla yaptığın sessiz anlaşmalar. Ve zayıflığın en derin köklerinden biri yalnız kalma korkusu. Hadi bundan bahsedelim. Hayatın boyunca ait olmaya çalıştın. Okul, izin almak için el kaldırmayı öğretti sana. Arkadaşların kabilede kalmayı öğretti. Ailen, rahatsız edici olanı bastırmayı öğretti. İlişkiler, uyumlu, tehditkar olmayan, köşeleri yumuşak biri olmayı öğretti ve yavaşça kabullenilmeye bağımlı hale geldin. Aşk değil, kabul. Sadece hoşgörüyle karşılanmak için küçülmeni, susmanı ve şekil değiştirmeni gerektiren, ölü, pasif bir dahil olma hali. Nietzsche sana derdi, kendini tanımak istiyorsan yalnız kalmalısın. Çünkü ait olmanın bedeli var ve çoğu insan bunu özgünlüğüyle, gücüyle, bireyselliğiyle ödüyor.
Yalnızlık ve psikolojik dayanıklılık. Yalnızlıkla başa çıkma bölümü psikolojide duygusal otonomi kavramını hatırlatır. Araştırmalar, tek başına var olabilen bireylerin ilişkilerinde daha sağlıklı sınırlar koyabildiğini ve daha az manipüle edildiğini ortaya koyuyor. Gerçek güç, başkaları olmadan da ayakta durabilmektir.
Ama sen değil, artık değil. Ait olma bağımlılığını unutacaksın. Artık masada bir yer için yalvaran biri olmayacaksın. Kendi masanı kuracaksın ve kimse sana katılmazsa ne âlâ, daha fazla alan, daha fazla yer, daha fazla netlik. İşte ilk yükseltme. Boyun eğmek yerine yalnızlık. Şimdi daha derine inelim. Neden erteleyip duruyorsun? Neden kendine sabotaj yapıyorsun? Neden seni daha iyi yapacak şeyleri geciktiriyorsun? Çoğu insan bunun tembellik olduğunu düşünür. Değil. Bu, uzun zaman önce yaptığın gizli bir sadakat, psikolojik bir sözleşme, başkaları rahatsız olmasın diye küçük kalmaya dair. Geçmişinde bir yerde çok fazla parladığında insanların senden uzaklaştığını öğrendin. Güçlü olmanın mesafeyle, dürüst olmanın cezayla, hırslı olmanın ise yalnızlıkla geldiğini öğrendin. Bu yüzden uyum sağladın. Kendini nasıl kısacağını, nasıl erteleyeceğini, kendi ivmenden nasıl vazgeçeceğini öğrendin. Sırf her şey güvende kalsın diye. Bu tembellik değil, bu hayatta kalma. Ama artık bu sözleşmeyi bozmanın zamanı geldi. Çünkü burada sadece tolere edilmek için değil, hissedilmek için varsın ve bu da gerektirir ki yoğunluk, kararlılık gerektirir. Ortalama insanları rahatsız eden türden bir netlik gerektirir. Nietzsche şöyle demiştir: derisini değiştiremeyen yılan ölmek zorundadır. Asıl zayıflık budur. Kimleri kaybedebileceğinden korktuğun için evrimleşmeyi reddetmek.
Mağduriyet psikolojisi. Nietzsche'nin mağduriyeti reddedişi, öğrenilmiş çaresizlik kavramı ile örtüşür. Psikolog Martin Seligman'ın deneyleri, tekrar eden başarısızlıkların kişilerde pasiflik ve teslimiyet yarattığını gösterdi. Bu zinciri kırmanın yolu sorumluluk alıp aktif hareket etmektir.
Ama şimdi o deriyi dökeceksin, ne nazikçe ne de yavaşça. Onu söküp atacaksın. İnsanları memnun etmeye çalışan, kendinden şüphe eden, fazla düşünen, duygusal çevirmen olan tarafın hepsi gidecek. Şimdi taktiksel olalım. Diline odaklanarak başla. Gerçekten bildiğin halde her bilmiyorum dediğinde belirsizliği pekiştirirsin.
Aslında hayır demek isterken her belki dediğinde kendi bütünlüğünü zedelersin. Sadece var olduğun, sözünü kestiğin ya da bir şeye ihtiyaç duyduğun için her üzgünüm dediğinde kendi omurgandan bir parça koparırsın. Net konuş. Yumuşatma. Şart koşma. Süzgeçten geçirme. İnsanlar kaba olduğunu söyleyecek. Bırak desinler. Bu, senin kendini küçültmene alışmış olanların bir refleksi sadece ve sen artık buna son verdin. Sırada bedenin var. Zayıflık, duruşta, nasıl oturduğunda, nasıl hareket ettiğinde, nasıl nefes aldığında saklanır. Çoğu insan av gibi yaşar. Omuzlar düşük, gözler yerde, nefesler sığ. Birinin hikayesini bedeninden anlayabilirsin ama şimdi kendi bedenini değiştiriyorsun. İzlendiğini bilen biri gibi dur. Takip edileceğini bilen biri gibi yürü. İzin istemeyen biri gibi otur. Girdiğin her odaya güçle değil, varlığınla hükmedersin. Varlık kesinlikten gelir ve kesinlikle uyumdan doğar. O yüzden kendine sor. Ne kadar derinden inanıyorum ki ona saygı göstermeyen her şeyden vazgeçebilirim. Bunu yaz. Yanında taşı, buna göre yaşa. Yaptığın her şeye bu inancın yansısın. Şimdi başka bir şey öldürelim. Mağduriyet. Nietzsche, acıyı yüceltme eğilimini modern çağın bir hastalığı olarak görürdü. Bunu bir tuzak olarak görürdü. Acını kişiliğin haline getirdiğinde zayıflığa bağımlı olursun. Mücadelenin sadık bir takipçisi olursun. Kimliğini bunun içinde bulursun. Ama gerçek şu. Kimse neyi atlattığını umursamıyor. Onlar bunun yüzünden neye dönüştüğün umurumda değil. Ve eğer tek olduğun şey acı dolu, kaygılı, kırılgan biri olduysa, hikayenin seni yenmesine izin verdin demektir. O halde onu yeniden yaz. Travma mağduruyum deme. Ben ateşin inşacısıyım de. İstismara uğradım deme. Dokunulmaz oldum de. Kaygım var deme. Sükunetin sahibiyim de.
Kelimeler büyüdür. Güçlü konuş ya da sessiz kal. Şimdi bitirelim. Çünkü söylediğim her şeyi zaten biliyordun. Bir yerlerde, içinde, gerçek sen, köklü, net, sakin, baskın versiyonun her kelimeyi dinliyor ve başını sallıyordu. Gücün nasıl hissettirdiğini, berraklığın nasıl hissettirdiğini, özür dilemeden hareket etmenin, enerjini bir kralın toprağını koruduğu gibi korumanın, seni küçülten sohbetlerden uzaklaşmanın, göğsünü gere gere hayır demenin, yalnızca seni keskinleştiren şeylere evet demenin, sessizliğe oturup onu doldurma ihtiyacı hissetmemenin nasıl bir şey olduğunu hatırlıyordu. Bu motivasyon değil. Bu evin ta kendisi. Geri döndün ama işin püf noktası şu. Artık bunu bilmemiş olamazsın. Artık daha iyisini bildiğin için bahaneler üreten, erteleyen, kendine verdiği sözleri tutmayan eski haline geri dönemezsin. Ve daha iyisini bildiğinde ya evrimleşirsin ya da kendine yalan söylersin. O halde seçimini yap. Nietzsche'nin saygı duyacağı adam ol. En gürültülü, en zengin, en çok övülen değil. En gerçek olan, aynaya baktığında tereddüt değil, sadece varlık gören kişi ol. Artık senin standartın bu. Bunu hayatın buna bağlıymış gibi koru. Çünkü gerçekten öyle.
Mental Doz Podcast'ini dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Zihninize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.